Ee, ba- evet arkadaşlar bugün Nisa ve Hasan'la şişe çevirmece oynayacağız. Bakalım kim kazanacak? Hasan başla bakalım.
Ve ve cezası da saçlı hafifçe çekecek.
Oy!
Oy
Sıyırdı kank.
Dibinde kaldı.
Aa!
Sen de?
Al benim.
Ben o da yaparken başlarım ha. Valla valla ağzımına dış ses.
Aa! Oy! Hasan ne yaptın?
Efendim.
Aa!
Yes!
Tamam.
Saçımı çekemedim.
Anne tamam.
Yes, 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 yes.
Hasan hadi.
Valla benim yaptığımda saçımı için saç çekebiliyoruz.
Oy! Hasan kralsın.
Dur lütfen yapar ona saçını çekeyim.
Ha, yapan yapamayan. Hayır yapar onu skin'i seçiyor.
Yok.
Hadi siz çek.
Kiminkini seçeyim?
Hadi hadi.
Tamam tamam. Tamam. Ya da tokat atsın bir şey yap.
Hey! Hadi hadi. Nisa hadi.
Ver bende sıra. Ha, tamam al. Sen torunuzlarını biliyorsun.
Evet. Yes.
Üfledim. Nazar değdi sen.
Yes.
Yes! Nisa sana nazar değdi. Yapan yapan.
Aa!
Yapan bu arada to- tokatı yer.
Hasan.
Güzel değiştiri, güzel değiştiriyoruz tokat.
Oha tokat mı?
Hayır yavaş vuracağız. Ver şöyle bak şöyle vuracağız.
Böyle.
Dur lan ben de ben de denemedim.
Ha.
Bak şöyle vuracağız şöyle.
Yalan söylüyor lan bu. He he dur dur. Tamam ay.
Ya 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 ya. Hop.
Lan.
Ne de oluyor? Sayılmıyor sayılmıyor bana ne?
Aa! Hadi hadi.
Neyse buradan söz duyuluyor.
Aa kapak.
Dayanam bir beni söksene.
Dayanabilir. <laughs> Dayan Ali Cabbar.
Dayan ateş var ya da duman ama.
Ne? Ne de duman Evet sessiz olun Nisa'yı dinleyelim.
Dayan.
Ali Cabbar söyle.
Dur lan sen, sen yap. Sen yaptın.
Ne ateş var ne de duman ama.
Ya da duman ama.
Dur bir dakika sus.
Ben aldım onu da.
Hadi söyle Ali Cabbar'ı söyle sen.
Hasan konuşuyor.
Hasan sus. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasını almış.
Tamam tamam yeter yeter oyun oynayalım.
Dayanabilir sevdan Ali Cabbar.
Bunda video çekiyoruz. Sakin.
Ali Cabbar bunu duyarsa ağlar. Bir alkış.
Oo! Asıl bana kız. Dur lan Nisa dur dur ben.
Arkadaşlar telefonumuzun artık şarjı bitmek üzere o yüzden görüşürüz diyelim.
Hayır. Kaç.
20.
Görüşürüz.
Görüşürüz diye.
Görüşürüz.